Ay buna bakıyordum.
Açılımı nedir?
Acil temin merkezi. Yani acil e, şey, onu biliyordum da. Acil e, ihtiyacın karşılanması amacında.
Bir dakika, A T M'nin açılımı ne ki? Ben de bilmiyorum A T M'nin açılımını. A T M. Acil A, ne olabilir? Acil A T M. Ha, İngilizce mi?
Olan merkez. Te- temin etmek. Acil temin etmek merkezi diyelim.
Gerçekten bilemedim. A T M. Acil, e, taksitli, <laughs> e, mağaza.
Teyze.
Benim bildiğim otomatik transfer money İngilizcesi olarak.
Otomatik transfer money.
A T M. Aracı aracı değil miydi? Ee, Ha, A T M. Ee, Automatic e, Translation Machine.
A T M'nin acı mı? Vallahi A T M'nin açılışı yani şimdi abi para çekiyorsun, para ediyorsun.
Açılımı ne olabilir?
Vallahi yani anında Türk, anında Türk milleti mi öyle bir şey mi abi ya?
<laughs> Anında Türk milletine hoş geldiniz.
A T M'nin açılımı nedir?
<clears throat> Benim şey Türkçem yok. Arabım ben.
A T M. Ne olabilir? Ee, A T M. Ne? Aile, toplum, aile toplum merkezi.
Para çekmek için işte ne bileyim ben abi <laughs> A T M nerede, nereden bileyim?
A T M'nin açılımı nedir?
Um, automatic teller machine. Doğru mu?
Helal.
Not at all. Welcome. Um, ben sizi izliyorum ve gerçekten çok hoşuma gidiyor. Karşılaşacağımı hiç düşünmedim.
Ben genelde telefonla çektiğim için <laughs> barkod okutuyorum yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Akıllı tüketim mağazası.
A T M'nin açılımı nedir?
A T M.
Allah.
Atatürk, Türkiye ve milleti.
Ben para çekmiyorum.
Duyar artı iki buradan da kasıldı.
Bilmiyorum.
Laf da edemezsin ki.
A T M'nin açılımı... <laughs> Hayır.
M M C hoş geldin.
Hiçbir fikrim yok, yemin ederim. Money, automatic money. A T M işte. Otomatik money transfer falan. Öyle bir şey olabilir mi? <laughs> Saçmalama. Bence o daha iyi
Saçmalama diyor ya bir de arkadaşın arkadan.
Android Türk makinası mı ne? Bilmiyorum açıkçası.
Oğlum benimki gene daha mantıklıymış. Acil A- A T M acil. Ben acil taksitli bir şey diye düşündüm de yani taksit hani sonra olmaz diye falan. <laughs> Benimki en azından daha mantıklı.
Bankamatik ve otomatik machine. O- Otomatik technical machine olabilir. Ha? Olabilir mi bilmiyorum.
A T M'nin açılımı. Hmm.
Acil toplama merkezi.
Aklıma bir şey gelmiyor, herhangi bir şey gelmiyor. A T M'de. Kusura bakmayın.
Efendim merhaba.
Merhaba.
A T M'nin açılımı nedir?
Vallahi bir taraftan iyi, bir taraftan da kötü. İnşallah mesafeyi koruyabilirsek iyidir. Yani ama bu şekilde şuradan da çarşıdan geldim. Ben ben çok yoruldum kenarlardan yürümekte. Çok kalabalık. İnşallah, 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 inşallah Rabbim hep beraber.
Ha, evet teyze.
bugünleri atlatırız.
Aynen.
Bankadan para çek.
Teyzem haklı bir kere bu konuda. Hiç kimse yorum yapmasın. Haklı. Haklı abi. Haklı. Bu sorunun cevabı buydu bence. Haklı. Şimdi hiç kimse hakkına girmesin chat. Cihet. Haklı.
Otomatik para çekme makinesi.
A T M, A T M, A T M'den para çekmek.
Haklı. Net.
Otomatik teller machine.
A T M. Türkçesi mi İngilizcesi mi? Yani otomatik diye bir, bir terimle başlıyor, evet. Yani Türkçesi otomatik para makinesi gibi bir şey.
Otomatik para. Ha, benim burnum kaşındı.
Otomatik makine gibi bir şeydir yani tahminim.
Otomatik teller makine.
A T M'nin açılımı nedir?
Açılımı.
Açımı virüsten dolayı biraz sıkıntı olabilir. Ee, sağlıklı sağlık olarak iyi değil. Herkes uzak kalması lazım ama saygı duymak lazım.
hmm. Evet. Evet.
Yapacağımız bir şey yok.
Otomatik transfer money.
Evet.
Şimdi para çekiyoruz onu
Chat yorum yapmayın. Çünkü haklılar. Yapacak bir şey yok yani.
biliyorum da açılımını tam bilmiyorum. Acele transfer A T M desek İngilizceyle.
A T M.
Automatic take, taken money.
Drop corona corona.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Allah. Ne yapsak ki? Oyuna mı geçsek artık yavaştan? Dur bunu da izleyebiliriz ama on sekiz dakika oyun oynamak istiyorum. Daha saat dört buçuk olmuş. Ee, ay dört buçuk olmuş diyorum. Saat...